AK Parti Adıyaman Milletvekili adayı Doktor Murtaza Yetiş seçim çalışmalarına kent merkezinde devam etti. Yetiş daha sonra Sümerevler semtinde düzenlenen açık hava toplantısına katıldı. AK Parti Milletvekili adayı Yetiş, Gölbaşı Caddesi ve Atatürk Caddesi'nde bulunan esnafları ziyaret ederek projelerini gerçekleştirmek ve AK Parti'nin iki bin yirmi üç hedefine daha kararlı bir şekilde yürümek için destek istedi.
Benim bir oğlan vardı, Metin Tekpınar, bir kuşağında çalışıyor. Asker ettim yanıma gelen, vallahi kısmet ola babanla konuştuk. Al işini gücünü rast dediler. Hocayı Hızır yoldaşın ola. Her zaman söylüyorum var, her tarafta söylüyorum. Sağ olasın, sağ olasın.
Hızla gelişen ve değişen Türkiye için gençlerin katkılarına ihtiyaçlarının olduğunu belirten Yetiş, gençlerin kararlı ve azimli çalışmalarıyla birlikte istedikleri hedeflere ulaşacaklarını söyledi.
Daha nasılsın hele, iyisin, kimseye deme, iyisin.
Tamam ya. Tamam tamam. He?
Sen nasılsın?
Sağ olasın bibi. İyiyim, ellerinden öperim.
E, Allah iyilik versin, Allah canınıza sağ olsun.
Sağ ol. Bize dua et bibi. Sağ olasın.
Hümmetine daima edin, Allah bizi de inşallah yeri.
He. Amin, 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 amin. Onu da yapmak lazım aslında. E, bir sürü kadın derneği var Adıyaman'da.
İnşallah. AK Parti'ye sonuna kadar destek veriyoruz.
Yani
İnşallah siz de arkanızı unutmazsınız gittikten sonra.
Allah muhafaza.
Ha, İnşallah.
İnşallah unutmayız.
İnşallah.
Peki, sizi ben yine tebrik ediyorum ama. Yani aman istikameti devam edin.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Ee, bu konuyu biz de değerlendirelim inşallah.
İnşallah, inşallah.
Peki. Adıyaman'ımızın, yeni Adıyaman'ın geleceğinin inşasına ilişkin önerileriniz nelerdir adı altında bir başlık oluşturdum ve buraya çok yoğun bir ilgi de var. Yani inanıyorum ki Adıyaman'ı birlikte götüreceğiz, birlikte inşa edeceğiz. Bu inşa sürecinde de en başta gençliğimizin değişim vizyonuna yöneleceğiz ve oradan katkı alacağız diye düşünüyorum. Bu sebeple herhalde gençlerle kurduğumuz o frekansı yakaladık ve onlar da bizi anladılar diye düşünüyorum.
Doktor Murtaza Yetiş'le kısa süreli sohbetler eden vatandaşlar da Doktor Murtaza Yetiş'in adaylığını memnuniyetle karşıladıklarını söylediler.
Tanıyorsunuz mu? Doktor Murtaza Yetiş.
Tabii tanıyorum Murtaza Bey. Ben onun dedesini gene tanıyorum.
Nasıl bir insan?
Güzel insan.
Ne düşünüyorsun milletvekili adaylığı?
Ya fukaralardan, zenginlerden değil. Biliyor musun? E işte reçberlikte gelme. Tamam mı? Ben iyi biliyorum.
Aday, adaylığı konusunda ne düşünüyoruz?
Çok güzel.
Ve Mehmet İzuri.
Allah hayırlı uğurlu etsin. Çok güzel bir adayımız var.
Ha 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 güzel.
Çok güzel bir adayımız var. Hastahanede iyi bakıyordu. Biz gittik yani biz.
Ya Kastamonu oyumuzu vereceğiz kardeşim.
Onunla çok güzel bir
Ha. İnşallah beşi de götürür inşallah.
Adaylığı konusunda ne düşünüyorsunuz?
Yusuf Yetiş'in oğlu.
Çok memnunum ha. Hayattan en memnunum abi.
Ne düşünüyorsunuz adaylığı konusunda?
Hoş, yani idare eder.
Çok iyi bir şey düşünüyorum.
Geçen
İmanlı, şefkatli, insaflı, her şey var onda.
on gün önce, on gün önce hastanede yattı.
Yani temiz bir aile. Biz razıyız onların babasından, annesinden, hepsinden. Allah mübarek etsin. Evet.
Tanıyorum efendim.
Murtaza Yetiş.
Tabii.
Ee, ne düşünüyorsunuz adaylığı konusunda?
Allah, Allah hayırlı uğurlu etsin. Çok sevindik ve inşallah da olacaktır yani. Allah'ın izniyle. Müslüman adamdır, doktorumuzdur ve onda iyi bir e, iyi bir netice bekliyoruz ve iyi bir hizmet bekliyoruz. İnşallah da olur yani. Allah'ın emriyle yani. Sağ ol efendim.
Tanıyorum.
Ne düşünüyoruz peki adaylığı konusunda?
Güzeldir, iyi. Memleket menfaatli olur inşallah. İnşallah güzel olur.
Önceden de doktordu kendisi.
Doktor tanıyoruz kendisini. İnşallah memleket milletime yararlı olur. İsteğimiz bu.
AK Parti Milletvekili adayı Doktor Murtaza Yetiş, Sümerevler semtinde düzenlenen açık hava toplantısında vatandaşlarla bir araya geldi. Yetiş, Gazze'li bir kişiyle yaptığı telefon konuşmasını vatandaşlarla paylaştı.
on iki Haziran seçimlerinin bakın sadece bu ülke için değil, Filistin'deki için de önemli olduğunu bize şu sözlerle söyledi. Dedi ki hocam biz sizi buradan takip ediyoruz. İnanıyoruz ki Adıyaman yine AK Parti diyecek. Adıyaman sizi Ankara'ya gönderecek ve Gazze'nin yetimleri de sahipsiz kalmayacak inşallah.
Allah nasip ederse Adıyaman bugüne kadar üzerine düşen